Selam can dostlar. yirmi üç Aralık iki bin yirmi dört Pazartesi günündeyiz ve bir ayı, bir yılı bitiriyoruz. Hepimiz için sağlık, huzur, mutluluk, bolluk, bereket, barış, adalet istiyorum bu yıl içinde. Tabii ki dileklerimizi yine sıralayacağız. Ama bu hafta bize neler gösteriyor göstermeden önce her zaman olduğu gibi şifa enerjisiyle başlıyoruz. Haftaya şifalanmak için, şifalı, dengeli başlamak için kendimi Reiki enerjisine açtım ve ben bir kanalım. Hasta olanların şifalanmasına, dertli olanların devasını bulmasına, borçlu olanların borçlarını ödeme kolaylığına ve hayatınızın her neresinde sevgiye ve şifaya ihtiyacınız varsa oraların şifalanması için Reiki enerjisi göndermeye niyet ediyorum. Olsun o halde diyelim, oldu. Evet, bu hafta gökyüzünde Ay Terazi burcuna giriş yaparak başlıyor. Yani haftaya e, başlama ihtiyacımız, başladığımız enerji, adalet, ilişkiler, işte ortaklıklar, beraberce yapılan işler, e, sanat konuları, estetik güzellik, bunlarla alakalı pek çok ihtiyacımızın olduğunu gösteriyor. Ama gökyüzünde Güneşin ay düğümleriyle bir e, kare açısı var ki, T kare açısı var ki o da geçmiş ve gelecek e, noktasında bazı sorgulamalar yapacağımızı, yapmak istediğimiz bazı adımları atmakta zorlanabileceğimizi gösteriyor. Aynı zamanda e, Satürn'ün de e, Jüpiter'le e, yine biraz zorlayıcı açısı var ve bu zorlayıcı açı önümüzdeki birkaç yıl bizi zorlayacak. O yüzden de hani bir şeyleri yapmak istiyoruz ama yapamıyoruz. Başlamak istiyoruz, başlayamıyoruz. Ya da hayatımızda bir değişiklikler olsun istiyoruz ve bu konuda bize baskı yapılıyor şeklinde o değişim ve dönüşümü hayatımızda sağlamak için bazı değişiklikler, zorlanmalar meydana gelecek gibi gözüküyor. Çünkü bu Satürn ve Jüpiter biraz daha böyle hani baba çocuk ilişkisinde bir mitolojiye baktığımızda işte Jüpiter babasını deviriyor. O yüzden de böyle biraz hani Zorlayıcı, baskı getiren, baskıyla uğraşmak zorunda kaldığımız bir süreci gösteriyor diyebiliriz. Venüs'ün Jüpiter'le bu hafta içerisinde olumlu güzel bir açısı olacak. O yüzden de hani biraz daha iyi sonuçlar elde edebileceğimiz, çalışarak, çabalayarak, emek harcayarak güzel bazı gelişmeler de hayatımızda gerçekleşebilir. Bir de Neptün'ün Güneş'le de bir e, kare açısı var ki o da aldanma, aldatılma, kandırılma, yalan söylenme, bir şeylerin hani böyle arka planda çevrilmesi gibi e, bazı durumlarında olabileceğini de gösteriyor. Bunlara da biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Yani hani Neptün sislendirir, puslandırır, e, güneşle olan e, kare açısı aynı zamanda vücudumuzdaki bazı sıvıların da zorlanabileceğini, yani hastalıklar konusunda biraz zorlanabileceğimizi de gösteriyor. O yüzden de sağlığa biraz daha fazla dikkat etmek gerekecek diye düşünüyorum. Baktığımızda Merkür'ün de burada biraz zorlayıcı açıları var ve bu Merkür'ün bu zorlayıcı açıları bizim konuşmakta, anlaşma yapmakta, sözleşme yapmakta, bir şeyleri hani teknolojik aletleri, araçları kullanırken de zorlandığımızı da gösterebilir. O yüzden de buralara da biraz dikkat etmek gerekiyor. Bizlerin yapacağı en güzel şey enerjimiz. Evet, zorlanabileceğimiz ilişkilerde, zorlanabileceğimiz ortaklıklarda, adalet konularında zorlanabileceğimiz bir dönemin içerisinde olduğumuzu gösteriyor ki burada e, olabildiğince kendimizi bedensel olarak sağlıklı tutmak, sağ, e, zihnimizi de biraz daha hani çalıştırarak, neyin ne olduğunu, doğruluk payının olup olmadığını araştırarak, zihnimizi de çalıştırarak bir şeylerin, zorlandığımız şeyleri halletmek için böyle araştırmalı, biraz daha zaman harcamalı, gerektiğinde durmalı, bakmalı bir zaman dilimi olacaktır. Hani burada harekete geçilecek zaman dilimleriyle, çünkü Mars'ta retro pozisyonda daha çıkmadı. O yüzden de hani harekete geçmeden önce önce bir durun, bir bakın, bir inceleyin, doğruluk payına bir e, onaylayın.
Ondan sonra harekete geçin diyorum. Çünkü kanma ve kandırılma noktasında bir şeylerin arka planda, böyle geri planda arkadan çevrilecek işlerin olabileceğini bilerek biraz daha temkinli davranmakta, akılcı davranmakta fayda var. Maalesef işte bu e, sert açılarla e, giriş yapıyor olacağız. Önümüzdeki e, pazartesi de anlatacağım ama hani bu sert açılar bizim biraz daha hani gardımızı alacağımız, kendimizi geliştireceğimiz, e, sağlığımızı korumamız gereken bir sürecin içerisinde olduğumuzu da gösteriyor diyebiliriz. Hepinize bu videoda bu kadar olsun. Hepimiz için sağlık, huzur, mutluluk, bolluk, bereket, ailenizle birlikte geçireceğiniz güzel günler, mutlu günler diliyorum. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın diyorum.